Oy.
Önünde, önünde Osman.
Kafes tetiklendi.
Ayakta kalan son.
Kanka arkamda da geliyorlar.
Melihcan halleder ya. Melihcan'a güveniyorum.
Hepsi teleportta, hepsi teleportta.
Oy.
Çözüldü.
Melihcan sana helal olsun şu oyuna.
Spike'ı yerleştirdim.
4 mermim var lan. Oy Melihcan. Helal lan.
Çözüyor biri. Biri çözüyor.
Oy! Bela. Adam tam bir başa bela. O nasıl pas lan? Kaleci var burada. Kaleci var burada. Kaleci.
Abi
Helal be, helal be.
At onu artık, helal olsun be. Helal olsun takım be.
Son zıplama neydi?
Satma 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 satma.
Şimdi.
Helal kale, helal kale.
Son zıplama neydi Allah aşkına?
Çok iyi pas aldık topu.
Çok iyi.
Basarım bu arada.
Ha orada bak.
Uy! Ay, helal olsun. Lan geliyorum lan. Arabayı alıp kaçacağım Veysel abi oradan.
Bana doğru. Aha ara biri geliyorsa sana doğru.
Aha, Veysel abi. Çılgın ya. Çılgın şoför.
Orada engel vardı, onun üstünden atlayarak geçtim.
Memur tekniği. Burada boşa alacağım. Bak Mesafe kat ettik, benzinimiz gitmiyor, gördün mü?
Memur tekniği.
Tamam. Beklenilen an geldi Osman. Oradan gol bekliyoruz.
Osman bana gel Osman.
Efendim.
Hakimin yanındayım Osman, solunda.
Dönen topu tamamlarım.
Astı Osman, astı. Uy!
Tamam şimdi vatan millet Sakarya.
Kimse inanmıyordu bana. Kimse inanmıyordu.
Hayır ben inandım. Ben inandım. Ben inandım.
Kuşum kuşum kuşum.
Ayda. Allah. Tamam orta boş güzel.
Sakin sakin.
Ne oluyor?
Berkay ne yaptı?
Erken oldu ya.
Kalp krizi mi? Kalp krizi mi?
Allah. Faul verdim. Faul verdim.
Evet.
Abi de sen yaptın.
Ya hakemi kandırmaca mı yaptın Berkay?
Abi oyun
Rakibi şaşırttım.
Kutunun üstünde bekliyor.
Böyle gördün mü abi? Aa, sen ölmüşsün.
Geldi.
Yürü git.
Ulti bas, gir içeri.
Hadi biraz hareket.
Koş içeri. Tamam Temiz oraya.
Var mı lan başka?
Gir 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 gir. Gir.
Altı kapılar kapanıp duruyor. Birisi diyordu kapılar sürekli kapanıyorsa hain İbrahim'dir diyordu. Öyle bir teorisi vardı bir arkadaşımızın.
Ve İbrahim bizi kesti. Teori doğruymuş.
Berkay.
Molotof falan atacaklar. Kapı girişine falan molotof atın.
Yok molotofum. Bir tane bombam kaldı.
Molotof çekti. Kapı açacak.
Neyse hadi bir kez.
Aa yanıyor yanıyor.
Oha buraya nasıl kadar geldi buraya? Buraya nasıl geldi abi o?
Abi bu nasıl yayılmadır o?
O ne oldu lan?
Helal Osman be.
Kaç. Ya aynı pozisyon ya.
TT spreye geliyor.
Bomba geldi çık.
Lan
helal lan. Helal be çocuk.
Ne oldu lan? Hop dans. Hop dans. Hadi bakayım.
Ne oldu bu da size ders olsun.
Tamam. O işler öyle olmaz o işler.
<laughs> Bir dans et.
Dur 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 gaza gel lan bir dakika hemen dur.
Dur lan saniyen 35 hadi hadi.
Aynen.
Aa 5 kişi kalmış 4 kişi kalmış.
Abi 3 1 3 aynen.
4'e 1 sit.
Hemen yeleklerini çekiver. Yeleklerini.
Abi ben nereye gitsem oradan adam gelmiyor ya.
Son tur. Söyle ben A'dayım yaz. A'ya gelin yaz.
Delikanlı olan A gelir.
Bundan bir alayım.
Takıma yazdın ama.
Tamam siz A gidin o zaman.
Gel gel duştan yeni çıkmış gel.
Alan hızlı kapanıyor değil mi? Alan hızlı kapanıyor değil mi? Ayarladın onu.
Hep tryhard oyuncak değiliz ya.
Sen şey geçen sezon şeye çıktın herhalde Master'a yine değil mi?
Ben ilk sezon Avrupa birincisi oldum.
Hayda.
İkinci sezon Master'da bıraktım. Bu sezon daha hiç oynamadım.
Benim de Okyanusya altıncılığım var. <laughs> Ama 0 killim vardı o dönemde.
Allah. Afşin ikincisi. Maraş dördüncüsü.
Abi yani hiçbir yerde birinci olamamış ya. Bir gün bir yerde birinci olmayı düşünüyorum ya. Geliyorum.
Getiriyorum.
Gel ben buraya sen. Gel gariban. Lan beni.
Direkt
abi burada kaçıyor. Dur arabayı bırakmıyorum binmesin diye.
Heh. Nereye gidiyorsun?
Bir tane daha fırlat.
Ağzına vurdum. Gel lan buraya. Bak. Geldikleri yerlere bak şuna bak.
O ilk onu gösterme sen. Sağ yolu.
Bak hareketlere bak. Bak.
Daha var.
Bak hareketlere bak.
<laughs>